Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Bu videoyu çok uzun zamandır çekmek istiyorum. Bugüne kısmetmiş. Bu videoda maalesef hiçbir şey sizlere tanıtmayacağım, göstermeyeceğim ama kendimle alakalı çok özel bir bilgi vereceğim. Biliyorsunuz uzun zamandır YouTube'da videolarımı paylaşamıyordum, paylaşmıyordum. Bazen de soranlara, sürekli neredesin diyenlere de sağlık sebepleriyle biraz uzaklaştım diyordum. Evet, gerçekten bu kış biraz zorlu geçti benim için çünkü çok fazla hasta oldum, yataklara düştüm, bazı zamanlarda çok fazla seyahatim vardı. YouTube'a çok fazla zaman ayıramadım ama bunun altında aslında yatan bambaşka bir sebep daha vardı arkadaşlar. Benim için çok heyecanlı, sizlerin de çok sevineceğine eminim benim adıma. Zaten anlayanlar çok güzel dileklerini ilettiler bile. Bu arada maalesef Instagram'dan <laughs> yayınlamış oldum. Oradan beni takip edenler varsa, bu videoyu izliyorlarsa zaten çoktan biliyorlar. Sadede geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hamileyim. Hayatımda yaşadığım çok ilginç bir deneyim <laughs> gerçekten hamilelik. Çok hazırlıklı yakalanmadım maalesef. Planlı şekilde yapılmış bir şey değildi ve ilk öğrendiğimde şoke oldum. Ama bebeği ilk ultrasonla gördüğünüzde, gerçi şu kadar bir şeydi, hiçbir şeye benzemiyordu, şu kadar fasulyeden bile küçük bir şeydi ama yine de böyle işte içinizde bir şey kıpırdamaya başlıyor. Çok farklı bir heyecan, yani ne kadar hazır olmasanız da birden adapte oluveriyorsunuz, öyle söyleyeyim ben size. Ama hamilelik süreci maalesef o kadar güllük gülistanlık bir süreç değilmiş. Benim için de hiç öyle olmadı. Sabah bulantıları yaşamadım ama maalesef 2-3 aydır ben sürekli uyuyorum. Gerçekten işe zaten zor gidiyorum. Biraz depresif bir hale büründüm. Neden olduğunu ben de bilmiyorum ama özellikle işten eve geldiğimde ağzıma hemen yemeklerimi atıyorum. Belki yarım saat içinde yemeğimi yiyorum ve direkt koltuğa uzanıyorum. Orada sabaha kadar uyuyabilirim yani. Eşim beni yatarken kaldırıyor. Çünkü o koltukta da bir süre yatmak istiyorum. İşte mesela 7 gibi uzanıyorum oraya. İşte 11 gibi eşim beni yatağa alıyor. Ondan sonra sabaha kadar full deliksiz uyuyorum. Arkadaşlar 2-3 aydır bu haldeyim yani. Çok ilginç bir durum. Sürekli vücudum zaten herhalde şeymiş, okudum bunun neden olduğunu. İlk 2-3 ay, 4 ay bir uyku hali olması çok normalmiş. Çünkü vücut tüm enerjisini işte yeni bir bebeğin oluşumuna harcıyormuş. İşte ben de bu dönemden geçmiş oldum. Çok şükür dediğim gibi mide bulantıları o dönemini yaşamadım ama sürekli böyle bir midemde ekşime, yanma gibi bir his oldu ilk başlarda ve bunu sürekli peynir ekmek yiyerek bastırabildim o dönemlerde. Şu an çok daha iyiyim gerçekten çünkü 18 haftalık oldu bebeğimiz ve ne kadar ediyor? 4,5 aylık gibi ediyor ve gerçekten yeni yeni kendime geliyorum. Enerjimi yeni yeni toplamaya başladım.
Yani o dönemleri size nasıl anlatabilirim inanın bilmiyorum. Hiçbir şey dünya umurunuzda değil. Benim öyleydi. Elime telefon almak istemiyordum. Çok uzun süre sosyal medyadan uzak da kaldım. Yani Instagram'a bırakın bir post yapmayı, kendim bakmadım bile. Belki 2-3 hafta çok rahat bakmadım. Elime almadım çünkü midemi bulandırıyor demeyeyim ama rahatsız ediyor. Bilmiyorum, böyle o scroll yaparken aşağı doğru inerkenki hareket bile beni çok rahatsız ediyordu. Yani böyle hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sadece yemek yiyordum, işte işe gidiyordum, geliyordum, uyuyordum falan gibi bir çok uzun bir süreç geçirdim. Ama çok şükür şu an çok daha iyiyim. Hamile olmak çok değişik bir his <laughs> gerçekten. İsteyen herkese Allah nasip etsin. Hazırlıklı olmasanız bile böyle bir durumda bebek sahibi olmak çok çok kolay olmadığını söylüyor arkadaşlarım. O yüzden ben de açıkçası hep şey gözüyle baktım. Evet, hazır değilim biliyorum ama kısmetmiş. Allah bize kısmet etti bu yaşımızda. Bu yaşımızda derken sanki çok gençmişim gibi söylüyorum ama yani Allah bu dönemde bize nasip etti ve kesinlikle bu onun verdiği bir lütuf olarak bakıyorum. O yüzden zamanı buymuş diyorum yani. Bir şekilde zaten hazırlanıyorsunuz diyor herkes. Kimse zaten anneliğe hazır olmuyor diyor. Bakalım bu macera bize, yani bu yepyeni macera bize neler getirecek eşimle bana. Gerçekten çok yabancı olduğumuz bir süreç. Yani bebek hakkında, süreç hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Şimdi yeni yeni bir şeyler okumaya başlıyorum. Ama çok fazla da okuyup böyle kafamı bulandırmak da istemiyorum açıkçası. Yani gittiği gibi gidiyor. Size bu süreç hakkında zaman zaman sohbetli bilgiler vereceğim tabii ki ama şimdiden hepinizin haberi olsun istedim. Yani sizlerle çok çok daha önce paylaşmak isterdim ama belli bir döneme kadar zaten kimseye söylememiştik. Sonra da sosyal medyada ilk defa Instagram'da paylaştım. Şimdi de YouTube'daki arkadaşlarıma sesleniyorum. Ben hamileyim arkadaşlar. Güzel dilekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı tabii ki bekliyorum. Belki bu süreçten geçmiş olanlarınız vardır. Belki tavsiyeleri olanlar vardır. Bu tarz yorumlarınızı kesinlikle aşağı bekliyorum. Sizlere böyle mini mini bir, tabii ki hemen gösteri de yapayım. Böyle mini minicik bir, böyle mini bir arkadaşımız var burada. Önemli bir bilgiyi söylemeyi unuttum. Geçen hafta öğrendik ki bir kızımız olacak bu arada. Cinsiyetini soranlarınız da olacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, bir kızımız olacak. Umarım güzel, sağlıklı olarak dünyaya gelir. Böyle zaten çok ilginç ya. Anne olduğunuzu, böyle anne olacağınızı öğreniyorsunuz. Böyle konuşmalarınız falan biraz daha böyle bir olgunlaşıyor mu desem bilmiyorum. Yani herhalde ben öyle bir şey yaşıyorum.
Böyle arkadaşlar. Teşekkür ediyorum size dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu süreçte bu arada tabii ki kıyafetlerim de biraz değişecek. Beni takip etmeyi unutmayın. Bu süreçten geçenleriniz varsa da belki fikri olabilecek şeyler paylaşacağım. Ama tabii ki bu süreci yaşamayıp da normal hayatta olanlarınız için de uygulanabilecek şeyler paylaşıyorum. Çünkü hamilelik sürecinde ben çok fazla stilimi değiştirmek istemiyorum açıkçası. Bakalım nasıl ayak uydurmaya çalışacağım. Hep beraber göreceğiz. Hatta kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.